Hello Neighbor ve Örümcek Adam ve Hulk. Muhteşem üçlü. Eymen şimdi ne yapıyorsun? Söyle bakayım. Sen ne yapıyorsun? Kapat lan maskeyi. Ne yapıyorsun sen?
Benim de ağlarım var.
Özelliğin ne senin?
Bak, bak başarı yapıyorum.
Nasıl?
Benim de ağlarım var. Bak, bak başarı yapıyorum. Pa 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 pa.
Eymen öyle ağ mı atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Hello Neighbor sen ne yapıyorsun?
Pa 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 pa. A atıyor.
Pa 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 ne lan?
A.
Sen ağ atmıyorsun. Örümcek adam ağ atıyor. Senin özelliğin ne?
Benim özelliğim ıvır cıvır istiyorum.
Abur cubur mu?
Hı hı.
Sen full yemek mi yiyorsun?
Evet.
He, bunun özelliği tuhaf. Zaten bir şeye de benzemiyor açıkçası.
Ay pisim.
En güzel benim özelliğim. Çok güçlüyüm. Bir de örümcek adamın özelliği çok güzel. Örümcek adam niye maskeni kapatıyorsun lan? Niye kimliğini ifşa ediyorsun? Neyse ben açmıyorum. Yağmur çıkarınca gücüm gidiyor. Maskeyi çıkarınca gücüm gidiyor. Maskeyi çıkarmayınca hep güçlüyüm yani. Anladın? Ay. Hayır.
<laughs>
Hayır yasak. Hayır dur be.